Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videoda peditus şurup hakkında merak ettiğiniz ve aklınıza takılan tüm soruların cevaplarını bulabilirsiniz. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz bu tarz içerikleri daha fazla üretebilmem ve kanalımı büyütebilmem adına beni desteklemiş ve teşvik etmiş olursunuz. Şimdiden bunun için her birinize çok ama çok teşekkür ediyorum. Peditus, soğuk algınlığı ve buna bağlı oluşan semptomları iyileştirmek için reçete edilen bir ilaçtır. Özellikle öksürük ve ateş gibi problemleri gidermek için kullanılan bir şuruptur. Balgam, balgam söktürücü etkisi nedeniyle de gribal enfeksiyonlarda sık sık tercih edilir. İlacın etken maddesi parasetamol ve ekspektorandır. Peditus şurup ne işe yarar sorusuna genel olarak bir cevap vermek gerekirse, nezle, grip, soğuk algınlığı gibi kışları daha çok ortaya çıkan enfeksiyon bazlı rahatsızlıklardan müzdariptir. Bu nedenle de peditus şurup kullanılması tavsiye edilir ve bu ilaç ile semptomlar azalır. Olası yan etkilerden korunmak için doz aşımı yapmamaya ve doktor tavsiyesiyle şurubu kullanmaya özen göstermek gerekir. Bronşit gibi hastalıklarda da boğazın yumuşatılması ve hastalığın iyileştirilmesi için tercih edilebilir. Peditus şurubun kullanılması için verilen talimatlara uyulması gerekmektedir. Doktorun önerdiği biçimde kullanılması ve doz aşımı yapılmaması oldukça önemlidir. Peditus şurubu kullanmaması gereken yaş grupları bulunur. altı yaşından küçük, küçük çocukların kullanılmaması tavsiye edilir. altı ila on iki yaş aralığındaki çocuklarda ise çok elzem bir durum olmadıkça peditus şurup özellikle tercih edilmemelidir. Ancak tercih edilmek zorunda kalınmış ise her dört saatte bir beş mililitre olacak şekilde tüketilebilir. Yetişkinlerde ise miktar herhangi bir sınırlama gerektirmemektedir. Yetişkinlerin kullanım dozajı da yine doktor tarafından belirlenmeli ve reçete edilmelidir. Peditus şurubun en sık karşılaşılan yan etkisi karaciğer enzimleri için belirlenen seviyenin aşılmasıdır. Üst limitin aşılması en çok görülen yan etkiler arasında yer alır ve on hastadan en az bir kişide karaciğer enzim artışı görülür. Peditus şurubun yaygın olarak görülen diğer yan etkileri ise şöyledir. Baş ağrısı, baş dönmesi, mide bulantısı, ödem, yüzde ödem oluşması, şişlik, kaşıntı, ses kaybı, kusma, halsizlik, karıncalanma, uyuşma, ishal ya da kabız, şişkinlik ve mide ağrısı, gaz sıkışması, sindirim sisteminde bozuklukların meydana gelmesi şeklindedir. Peditus şuruba ulaşıl- ulaşılamadığı durumlarda muadil olarak gösterilebilen ya da eşdeğer olarak kabul edilen diğer ilaçlar şöyledir. Aktidem, Aferin, Aspirin, Benil, Benikal Cold, Aspirin Komplekserol, Apirex, Brodil, Korsal, Defex, Daymol, Coldfen, Dolorin ve Gudef. Peditus şurubun güncel satış fiyatı ise on beş Türk Lirasıdır. Fakat bu fiyat videoyu izlediğiniz tarihe bağlı olarak değişiklik gösterecektir. Bu yüzden en doğru ve e, ayrıntılı bilgiyi kendi eczacınızdan veya doktorunuzdan temin edebilirsiniz.
Bunun dışında eğer peditus şurubu daha önce siz kullandıysanız, ne için kullandığınızı, tedavinin nasıl seyrettiğini ve gözlemlediğiniz farklı yan etkilerinin olup olmadığını aşağıda bulunan yorumlar kısmından hem benimle hem de videoyu izleyen diğer kişilerle paylaşabilirsiniz. Ayrıca yine yorumlar kısmından fikir alışverişi içerisine de girebilirsiniz. Videoyu buraya kadar izlediyseniz ve başarılı bulduysanız sosyal medya hesaplarınızdan paylaşarak diğer kişilere de ulaştırılmasında yardımcı olabilirsiniz. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Tekrar görüşünceye kadar kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.